Evet, bugün Göçmenköy İyilik Gönüllüleri çocuklarımla birlikte GÜYAP evlerinden başlayarak bu çöpleri doldurduk. Gördüğünüz gibi bu söylediğim alan bilmeyenler için söylüyorum. 100 metrelik bir mesafe bile değil. Biz bu çöpleri doldurduk. Sonra geldik Göçmenköy Parkı'na. Burayı da elimizden geldiğince temizledik. Burada oyun parkı var. Ve bu güzel yeşil alan var aslında Göçmenköy'ün göbeğinde ama eksiklerimiz var. Onları biraz sonra çocuklarımızla birlikte mesaj olarak vereceğiz. Ama Rimas, ne diyoruz?
Yere çöp atan eşek olsun.
Bir daha söyle.
Yere çöp atan eşek olsun.
Olsun.
Burası bizim evimiz, buraya çöp atmayın.
Muhammed Emin, sen çok mu hoşuna gitti bu pis yerleri temizlemek? Sen söyle.
Biz burayı temizliyoruz ama siz kirletiyorsunuz.
Sen?
Lütfen kirletmeyin.
Evet.
Lütfen dünyamızı kirletmeyelim, yoksa olan yine bize olacak.
Aferin be.
Dünyamızı kirletmeyelim, sonra hayvanlarımıza bir şey olacak.
Evet. Ne diyoruz? Hadi söyle.
Utanma.
Yerlere çöp atmayalım.
Yerlere çöp atmayalım.
Atmayalım, hızlı söyle.
Atmayalım.
Ne diyoruz?
Dünyamızdaki ağaçlara zarar verir çöpler.
Evet. Ne diyoruz?
Burası bizim evimizde. Burası çöp atmak yok.
O halde ne diyoruz?
İyilik yap, iyilik bul. Kim kazanmış kötülükten?